Arkadaşlar LYS çalışmamızda bu zamana kadar doğayı tanıdık. Doğadaki ekosistemleri tanıdık. Şimdi artık yavaş yavaş insanlar gelecek. Yani yarından sonra konusu var 12. sınıfların kitabında. Bu aynı zamanda LYS konusudur. Doğa insan etkileşimine başlayacağız. Yarından sonra yani neler meydana gelecek? Hani bugünüyle yarınıyla neler meydana gelecek onlara bakacağız. Doğa insan etkileşimi zaten coğrafyanın özü, coğrafyanın tanımında geçiyor. Ne demek? Doğa insanı etkiliyor, insan doğayı etkiliyor. Bunları sık sık her dersimizde söylüyoruz. 12. sınıfların kitabında bununla ilgili örnekler var. İsviçre ve dağlar örneği var. 12. sınıftan yeni mezunsanız bunları hatırlayacaksınız veya 12. sınıfa gidiyorsanız bu konu size zaten tanıdık gelecektir. İsviçre ve dağlar ne bahsediyor burada? Dağlık bir alandan bahsediyor ve burada insanlar ulaşım yapabilmek için dağları, yani dağ denen bu engelleri bir şekilde aşıyor. Viyadüklerle, köprülerle, tünellerle bu engelleri aşıyor. Doğa insanı etkiliyor. Yani bizim ulaşımımızı zorlaştırıyor ama biz de burada ne yapıyoruz? Doğayı etkilemiş oluruz. Yani bir karşılıklı etkileşim var. İşte bu karşılıklı etkileşimde insan genellikle zarar verici olduğu için tabii ki çevre sorunları ortaya çıkacak. Zaten ilerleyen derslerimizde bunlara bakmış olacağız. Arkadaşlar bu konu geçiş konusu gibi düşünün bunu. Eğer dersleri takip ettiyseniz benim attığım bu videoları şimdiye kadar hani bir nüfustan bahsettik. Nüfusu bir tanıdık, insanı bir tanıdık. Ondan sonra doğadaki sistemleri tanıdık. Ve artık ekonomik faaliyetlerimize geçeceğiz. Zaten LYS'nin özünü daha çok bu oluşturuyor. Coğrafya LYS'sinin. Ona geçiş aşaması gibi düşünebilirsiniz bu dersi. Yani öyle not almalık bir şey değil. Bir geçiş dersi, bir hazırlık dersi gibi düşünebilirsiniz. Evet, insan gelecek arkadaşlar. Çeşitli örnekler 12. sınıfların kitabında var. Bir de şöyle arkadaşlar, şimdi 12. sınıfların kitabında o örneklere baktığınız zaman yok işte İngiltere ile Fransa'yı birbirine hani alttan, suyun altından tünelle bağlıyorlardı. İşte tünelin uzunluğu kaç metre yerin derinliğinde olduğu. Bu tür şeylere artık ihtiyacınız yok. LYS'de size tünelin uzunluğunu, metresini, bilmem nesini sormayacaklar. Hiç korkmanıza gerek yok. Çok doğal, çok basit bir konudur aslında bunlar. Dediğim gibi sayısal şeyleri size sormayacak. Size zaten örneğini verecek. Diyecek ki işte İngiltere ile Fransa'yı birbirine yerin altından bağlamışlardır falan. Bunun sonucunda hani bu neyle ilgilidir der. İşte coğrafyanın doğa insan etkileşimiyle ilgilidir der. Bilmem ne der. Neyi etkilemiştir? İşte yerin altındaki jeolojik yapıyı etkilemiştir falan gibi şeyler sorulur. Yani bize o tünelin, o dağın, bilmem neyin yüksekliğini sormayacaklar.
O yüzden artık 12. sınıf değilseniz bu konunun bu sayısal şeylerini bir kenara itmenin vakti geldi. Hollanda'nın kıyıları var arkadaşlar, bahsedilir. Hollanda kıyıları. Hollanda biliyorsunuz yüksekliği olmayan bir ülke. Deniz seviyesinde bir ülke ve su basabiliyor. Ne yapmışlar? Oraları doldurmuşlar. Aynı bizim hani tabii bizimkisi biraz küçük çaplı. İstanbul kıyılarının hani doldurulması vardır ya. Kültür alanı oluştururlar. İşte etkinlik alanları oluşturmak için denizi doldururlar. Bunun gibi. Yani doğayı bakın yavaş yavaş değiştirmeye başlıyoruz. Bazen olumlu bazen olumsuz. İşte Hollanda kıyıları da buna bir örnek arkadaşlar. Daha fazla sudan yer kapmak için oluşturulmuş bir proje. Sonra arkadaşlar Kaliforniya'da çöl alanı suyun getirilmesiyle tarım alanına dönüştürülüyor. Artık orada tarım yapılıyor. Evet, güzel bir şey değil mi? Hani doğaya zarar vermiyorsun, tarım yapıyorsun. Ama bir kere oradaki ekosistemi bozmuş oluyorsun ve bitmedi. Artık orası arkadaşlar tarım alanı oldu ya, gelişmeye başladı. Binalar yapılmaya başladı, şehirleşme başladı. Bak çöl alanı diyordun, beğenmiyordun ama şimdi şehir alanı yaptın ve çevreyi kirletmeye başladın. İşte bu konulara giriş yapmaya başladık. Çevreyi kirletmeye başladık bakın. Bu da buna bir örnek. Birçok örnek var arkadaşlar, uzatmayalım. Biz şimdi yarından sonraya bakalım. Konumuz asıl o, yarından sonra. Yani tüm bütün bu faaliyetleri yaparken bizi ne bekliyor? Sık sık duymuşsunuzdur. Küresel ısınma, buzulların erimesi, orman yangınlarının artması. Aslında hepsi birbirine bağlı. Ekosistemi bozduk ya, işte bozunca bunlar meydana geliyor. Bakalım bir küresel ısınma dediğimiz olay meydana gelince. Bu tarihi devirler boyunca buzul dönemleri yaşanmıştır. 4 tane buzul dönemi yaşanmıştır. Sayısını bilmenize gerek yok. Hani buzul dönemleri yaşanmıştır zaman zaman. Dolayısıyla bu buzul dönemleri hani belli aralıklar demeyelim de hani uzun aralıklarda yaşanıyordu. Yani dünya üzerinde bazı değişiklikler meydana geliyor. İklim değişiklikleri. Sadece iklim mi? Yer de değişiyor. Kıtalar kayıyordu. Hani kıtalar kıpırdıyordu, hareket ediyordu, ayrılıyordu. Yani böyle değişiklikler var doğada. Ama son zamanlarda bunda bir artış varsa eğer, insanın da burada etkisi vardır. Mesela sera etkisi. Nedir bu sera etkisi? Biz işte yakıtlar, atmosferi sürekli kirletiyoruz. Ne olacak ileride? Atmosferin tabakasında yukarıda bu gazlar birikecek. Zararlı bizim ürettiğimiz bu gazlar, dumanlar, kirli gazlar orada birikecek. Orada birikirse ne oluyor? Bak şimdi orada bir gazlar birikti. Güneş ışığı geldi yere. Yerden yansıyan ışınlar artık o gazlar sayesinde demeyelim, gazlar yüzünden kaçamayacak, dışarıya çıkamayacak ve yeryüzü sürekli ısınacak. İşte bu küresel ısınma oluyor. Küresel ısınma denen şey bu. Ve işte o küre dediğimiz dünya ısınıyor. Ama ismi nereden geliyor küresel ısınmanın? Yani tüm herkesi etkiliyor, tüm dünyayı. Yani uluslararası bir sorun haline geliyor bu küresel ısınma. Küresel ısınma var mı yok mu tartışılır bir konu ayrı. Ama Var olarak kabul edersek sebepleri de insan olmuş oluyor. Dengeyi bozduğumuz zaman böyle sorunlar ortaya çıkmaya başlıyor. İşte yarından sonra dediğimiz şey bu. İleride bizi ne bekliyor? Küresel ısınma olunca kutuplardaki buzlar eriyecek. Buzlar eriyince deniz seviyesi yükselecek. Zaten yükseliyormuş araştırmalara göre. Her yıl 1 santimetre yok, her 10 yılda bir, tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Rakamı çok önemli değil. Hani bir yükselme var deniz seviyesinde. Dolayısıyla bu yükselme sonucunda kıtaların bazı yerleri sular altında kalacak, kıyı kesimleri. Bak şimdi orası sular altında kaldı ya, orada yaşayan canlılar ve insanlar oradan göç etmek zorunda kalacak. Büyük bir göç başlayacak. Oradaki tarım alanları, sanayi alanları telef olacak, gidecek. Ondan sonra bir ısınmadan bahsediyoruz. Yani artık orta kuşak daha sıcak olacak. Orada bazı ürünler yetiştirilemeyecek artık. Daha soğuk yerlerdeki bölümler, kutuplara yakın yerler daha fazla ısındığı için artık orada yetiştirilecek. Ama orta kuşaktaki kadar verim alınamayabilir bu tarım ürünlerinden. Bak her şey etkileniyor. Hayvanlar göç ediyor. Düşünsene, buzulda yaşayan, buzul bölgelerinde yaşayan hayvanlar bu ısınmadan etkilendiği için daha da kutuplara çekilecekler. Ya da yok olacaklar. Her şeyi değiştiriyor bu arkadaşlar. Bu küresel ısınma, bir tane denge bozuldu mu her şeyi değiştiriyor. İşte yarından sonra bizi bekleyen tehlikeler de bunlar. Tabii ki bunlar kesin şeyler değil. Belki havalar soğumaya başlayacak, bilemezsin. Bunlar sadece verilere göre, hani bakıyor 20 yıldır böyle bir gidişat var. Eğer bu gidişat böyle devam ederse böyle olur. Bu şekilde ortaya çıkan veriler bunlar. Ve arkadaşlar sadece bu mu? Havalar ısınınca yangınlar da çoğalır. Havaya karışan duman, hani kirli maddeler daha da fazla artar. Sanayileşme sürekli devam ediyor. Kirletme, havayı, sadece havayı mı, yeri, her yeri kirletme daha da fazla devam ediyor. İşte bunların hepsini biz ne zaman yapacağız? LYS derslerimizin bundan geriye kalan kısımlarında işte tam olarak bunlara bakacağız. Ekonomik faaliyetler diyeceğiz bunlara. İnsanların yapmış olduğu ekonomik faaliyetler çevreye zarar verecek. Yani biz biraz daha fazla para kazanalım diye, biz biraz daha lüks hayat yaşayalım diye, rahatımız hiçbir zaman bozulmasın diye. Yani şundan da bahsediyorum, bak rahatımız bozulmasın diyoruz ya. Hani sürekli diyorlar toplu taşıma araçlarını kullanın diye. Niye? Şimdi toplu taşıma 100 tane insan düşün, arabayla işe gidiyor. 100 tane yakıt ve egzoz gazı. Bu 100 kişi bir tane otobüse sığabiliyorsa eğer, bak bir tane yakıt, duman ortaya çıkıyor. Yani 100 tane duman çıkması yerine bir tane çıkıyor. Ne oldu? Havayı daha az kirletmiş oluyoruz. İşte boşu boşuna bunlar söylenmiyor.
Bu tür önlemler alınmaya çalışıyor. Biz işte bu lüks lüks hayata devam edersek ki ediyoruz, ne olacak? Küresel ısınma tabii ki beklenen bir sonuç olacak. Bu bilimsel açıklamalar tabii ki net olarak değil ama şu anki gidişat bu şekilde gözüküyor. Ve zaten sürekli dünyadaki ülkelere bakın, yani birçok kuruluş hepsi çevre kirliliğini önlemek için önlemler alıyor. Ülkeler anlaşmalar yapıyor. Bunları da göreceğiz ileriki derslerimizde. Tabii ki kimisi anlaşmaya uymuyor. Uyuyorum diyor ama çaktırmadan faaliyetlerine de devam ediyor. Böyle şeyler olur. Sonuçta insanoğlu ve bu tür şeyleri hep yapacaktır. Birbirlerini kandıracaklardır. Neler neler daha bir sürü şey var. Eğer gündemi de takip ediyorsanız sürekli böyle şeyler meydana geliyor. Ne bileyim işte bir ülke bir ülkeye söz veriyor. Tamam çevreyi kirletmeyeceğiz diyor. Anlaşma yapıyor ama bir bakıyorsun kendisi neler neler yapıyor. Bu tür şeyler olur. Dediğim gibi sonuçta arkadaşlar bunlar işte insanoğlunun faaliyetleri. Kafamız ne kadar çok çalışırsa çevreyi o kadar çok kirletiyoruz. Hayvanlara bak, çevreyi kirletiyorlar mı? Hayır. Kendi hallerinde yaşıyorlar. Hiçbir şeyden haberleri yok. Hiçbir teknoloji yok ve kendi hallerinde yaşıyorlar. Ama insan öyle değil. Akıllı olduğumuz için, sürekli bir şeyler icat ettiğimiz için çevreyi de kirletiyoruz. Ama kirletmemek de elimizde veya daha az kirletmek elimizde. Tabii bunlar da var. Yine derslerimizin ilerleyen derslerimizde bunların hepsini göreceğiz. Arkadaşlar daha fazla uzatmak istemiyorum. İşte bundan önceki derslerimizde dünyadaki ekosistemleri, biyolojik yaşamı, canlıların yaşamını gördük. İşte bundan sonra bu derste anlattığım şeyleri nasıl yapmışız, neler yapmışız da çevreyi bu hale getirmişiz, İşte bunları göreceğiz. Ondan sonra da yaptığımız bu pisliği temizlemek için bu LYS'nin son derslerinde dünyanın aldığı önlemlere bakacağız. İşte anlaşmalar, protokoller, bilmem neler neler arkadaşlar. Evet. Dersi bitirelim arkadaşlar. Çok uzatmayalım. Biraz muhabbet dersi olduğu için sanki biraz uzattık gibi oldu. Ama bu konu üzerine sokakta bile bir sürü konuşabilirsin. Arkadaşınla bir sürü konuşabilirsin. Eminim bu konularda benden daha da çok bilgin vardır. Bunlar genel kültürdür çünkü. Konuş konuş uzar gider arkadaşlar. Fazla uzatmayalım. LYS derslerimizde bundan sonra ekonomi, yani insanların yaşamlarına ilk yerleşmeler kurulacak, büyüyecek, sanayileşme falan, ekonomi bilmem ne bilmem ne böyle devam edecek dersler. Yine o derslerimizde de görüşmek üzere. Hoşça kalın.